Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında güzel bir örnek sizlere göstermek istiyorum. Bu örneğimi de ben daha önce başka herhangi bir yerde görmedim. Belki siz de görmemişsinizdir. Yeni bir örnek. Yeni oya modeli arayanlar için olsun. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım ben. Şöyle göstereyim. Yazmam ipek türünde bir yazma zaten. Delinmeden tığlandı. Şöyle diğer tarafını da göstermek istiyorum. Benim tığlama ile ilgili püf noktalarımı merak edenler için de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarak bütün detaylarımı anlattığım videomu izlemelerini tavsiye ediyorum. Hemen yazmamın içindeki çiçeklere göre ayarladığım iplerimi göstererek başlamak istiyorum. İçindeki desene uygun yeşil ip, kenarlarında tığladığım yeşil ipim. Altın Başak marka 2 numara yeşil. İçinde birçok renk var ama ben pembe ve maviden gideceğim bugün. Pembe de değil de aslında böyle mora dönük bir pembesi var. Bunun için Altın Başak marka 87 numarayı kullanacağım. Mavi rengim de şöyle göstereyim arkadaşlar. Altın Başak yine 198 numara. Tığım da 22 numara. Hemen başlayalım. Çimenimi yapmak için ilmeğimi oluşturuyorum. Kolay bir çimeni var. Çabuk giden bir çimeni var. En fazla bir gün sürer arkadaşlar bu çimen. Üst kısmı da işte 2 günde bitirirsiniz bu oyayı. Öyle söyleyeyim size. Geldim yazmamın tam köşesinden değil, birazcık daha iç kısmından başlıyorum. İpimi tığ battımın altından tutturdum. Sık iğne ile üzerine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde. Tığ battının önünden gireyim. Arasına geldi bir tel. Üstüne yine 1, 2, 3 tane zincir çektim. Diğer tığ battıdan tutturdum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir kere doluyorum. Bir sonrakinden yapıyorum trabzanımı. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Üstüne yine 3 tane zincirimi çektim. Yine bir sonraki tığ battıdan tutturdum bu şekilde. Ben çiçek yuvaları arasında bu çimenden 5'er tane yapıyorum arkadaşlar. Şimdi hemen çiçek yuvasını yapmak istiyorum. 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir kez doluyorum. Geldim. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Trabzanımı yaptım. Burada yuva yapacağım için üstüne 3 zincir çekiyorum. Kirpik yapmadan yine tığ battıya iniyorum. Bu şekilde oluyor. Üstüne yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine bir sonrakinden girdim. Trabzanımı yaptım. Burada şimdi 8 tane zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Geldim. Oyamın ters yönünü döndüm. Boş bıraktığım, kirpiksiz yaptığım trabzanımın tepesinden 8 zincirimi tutturuyorum. Üstünde bir tane zincir çektim. Ön yüzünü döndüm oyamın. Bir defa doluyorum. Oluşturduğum yuvadan giriyorum. Hepsinden birden bir çıkıyorum. Yine bir defa doluyorum. İkişer, ikişer çıkıyorum. Yine bir defa doluyorum.
1, 2, 2 çıkıyorum. 2 defa doluyorum. 2, 2, 2 çıkıyorum. 2 defa doluyorum. 2, 2, 2 çıkıyorum. Bu şekilde oluyor yaprağımız. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirimi çektim. Geri dönüyorum. Son yaptığım trabzanımın önünden girip kirpiğimi düğümlüyorum. Ve bu kirpiğimi düğümlediğim sık iğnemi de sayarak ben bunun üstüne 7'ye tamamlayacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 yaptım. Düzeltiyorum şöyle. Yuvadan da girdim tekrar. Bu şekilde ayarladım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip tekrar yuvaya dönüyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doladım. İkişer, ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. İki defa doladım. 2, 2, 2 çıktım. 2 defa doladım. Yine 2, 2, 2 çıktım bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın önünden girdim. Kirpiğimi düğümledim ve buradaki sık iğne sayısını 7 yapacağım. 3 oldu. 4 oldu. 5, 6, 7. Yuvadan da 8.'yi yapıyorum. Burada en son sık iğnemi de yaptıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yine sıradaki tığ battının altından giriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir kere doladım. Sıradaki tığ battıdan trabzanımı yaptım. 5 tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 3 tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battının altından giriyorum. Böyle devam ediyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu çiçek yuvalarının arasında bu çimenden 5'er tane yaparak devam edeceğim. Ben şimdi yanına bir tane daha yapayım. Ne sıklıkta olduğu da kafamızda daha iyi şekillensin. Sonra üst kısmının yapılışına geçmek istiyorum. Ben bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Arada ben bu sıklıkta yapmayı planlıyorum bu oyayı. Siz daha sık ya da seyrek yapmak isterseniz arada kalan çimen sayısını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Üst kısmında hemen mavi rengimle başlamak istiyorum. Üst kısmı için ilmeğimi oluşturuyorum önce. Çok güzel göz dolduran çok hoş bir çiçeği var. Geldim burada önce şu yaprağımın ucundan ipimi tutturuyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra burada İki defa doluyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Geldim yuvaya. İkişer, ikişer, ikişer çıktım ama upuzun uzatmak gibi bir şey, yani upuzun uzatmıyorum. Çok upuzun olmasına gerek yok. Üstüne de bir tane zincir çektim. Burada hemen yaptığım trabzanın önünden giriyorum. Çok sımsıkı burayı daracık bırakmıyorum. Çıkamam yoksa içinden. Bir doluyorum. Bir altından bir doluyorum. Bir altından. Altından geçtiklerimi sayarak 12 tane yapıyorum ben. Şu anda 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 olduktan sonra şuradan ipi tutuyorum. Yavaş yavaş şöyle tığımı hafifçe oynatarak çıkıyorum. Burada hemen düğümlemiyorum. Biraz şöyle bir düzeltiyorum bu doladığım kısmı, sarma olan kısmını. Üstünü gevşek bir şekilde düğümledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Geri döndüm. Şurada bir zincir çekerek oluşturduğum küçük bir boşluğum vardı. Bu boşluktan giriyorum. Zincirimi düğümlüyorum. Yine üstüne bir zincir çektim. Ön yüzüne geçiyorum modelimin. Bir tane 5 zincirimin altından girdim. Sık iğne yaptım. Üstüne 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 5 tane kirpik yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. 3. kirpik. 2 zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. 4. kirpik. 2 zincir çektim. Bir sık iğne yaptım. 5. kirpik şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi üstüne bunun bir tane daha zincir çektim ben. Yine iki kez doluyorum. Yine yuvaya dönüyorum. İkişer, ikişer, ikişer çıktım ama çok upuzun uzatmıyorum. Normal sık kıvrak olsun. Üstüne bir zincir çektim. Yine yaptığım trabzanın önünden gireceğim ama şurada kalan ipe dikkat edin arkadaşlar. Çünkü tığ çok rast geliyor. Ben şöyle tutarak yapıyorum. 12 tane altından geçerek yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. İpimi tutuyorum. Tığımı hafifçe oynatarak oluşturduğum ilmeklerin içinden geçiyorum. Yine önce burayı bir düzeltiyorum. Çok sımsıkı değil, gevşekçe düğümlüyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Şurada o bir zincir çekerek oluşturduğum boşluktan giriyorum. Bir tane üstüne zincir çektim. Ön yüzünü döndüm. Sık iğne ile önce giriyorum yaptığım zincirimin altına. 2 tane zincir çekiyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde buraya 5 kirpik yapacağız.
2 oldu. 2 zincir. Bir sık iğne 3 oldu. 2 zincir. Bir sık iğne 4 oldu. 2 zincir. Bir sık iğne 5 oldu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Üstüne yine bir tane zincir çektim. Yine iki kez doladım. Yine geliyorum aynı yuvaya. 2, 2, 2 çıktım. Üstüne bir zincir çekiyorum. Yine şuradaki tele dikkat edin. Bir öncekinden kalan tele. Altından girerek 12 tane ilmek alıyorum. 4 tane yapacağım bu şekilde dal. 4 oldu benimki. 5 oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hepsini birden içinden çıkıyorum. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Diğer yönünü dönüyorum. Şuradaki bir zincirimin altından yine giriyorum sık iğne ile. Bir tane zincir çektim. Ön yüzümü döndüm. Yaptığım 5 zincirimin altından sık iğne ile giriyorum. Üstüne 1, 2, 3, 2 tane pardon 2 tane zincir çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Bu şekilde 5 kirpik yapacağız. 4 tane böyle dal yaptığımızda arkadaşlar çiçeğimiz muntazam oluyor. 5.'yi de yaptım. Bir zincirimi çektim. Şu anda sonuncuya geldim. 2 kez doluyorum, yine yuvaya geldim. İkili, ikili, ikili çıktım. Bir zincir çektim üstüne. Yaptığım trabzanın önünden yine 12 ilmek alıyorum. 5 oldu benimki. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Hepsini birden çıkıyorum. Düzeltiyorum şurayı da. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. 5 tane zincirimi çektim, geri döndüm. Yine yuvamı hazırladım zincirimin önünden geçerek. Üstüne bir tane zincir çekip ön yüzünü dönüyorum. Sık iğne ile yuvadan giriyorum bir kere. Sonra da 1 2 zincir, bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir, bir sık iğne, 5 tane bu şekilde kirpik yapacağım. Şu anda benimki 3 oldu.
Bitirdikten sonra burada şu şekilde oluyor arkadaşlar. Geliyorum yaprağımın ucundan sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine yine bir zincir çektim sıkıcı. Burada ipimi keseceğim. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Modelim bittiğinde böyle görünüyor. Güzel bir model. Üst kısmının yapılışı alt kısmına nazaran biraz daha vakit alıyor ama çok güzel, keyifle yapılan bir model. Çok güzel oluyor bence. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Bütün örneklerimin olduğu gibi bu örneğimin de yakın plan fotoğrafı için Instagram'da Oya Hanım sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Herkes yapsın. Güzel günlerde de kullansın.